Fatma abla. Fatma abla.
Ha Ömer.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. İşte idare etmeye çalışıyorum.
Bebek nasıl? Doktora gidebildin mi? İstersen ben seni götürebilirim doktora.
Yok sağ ol. Ben gittim doktora. Bebek de iyi.
E ne oldu ama şimdi? Niye ağlıyorsun?
Böyle sinirlerim bozuldu, kusura bakma.
E ama bir şey var. Bak bana güvenebilirsin. Derdin neyse anlat, dermanını bulalım.
Anam hamile olduğumu öğrendi.
Eyvah.
Ondan böyle moralim çok bozuk.
Bak şurada ileride bir çay bahçesi var. Bir çay içelim. Hem de konuşuruz ha.
Olur. Yok, kızmadı. Vurmadı da. Allah biliyor ya beni öldürür sanıyordu. Ama bir ana şefkatiyle yaklaştı biliyor musun? Ya öz anam olsa bu kadına destek olmaz. Şimdilik saklayacağız dedi.
Sonra ne olacak Fatma abla? Karnın büyüyünce ne olacak?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ne çileli başım varmış benim. Bir gün olsun gün yüzü görmedim biliyor musun? Bir yandan yoskulluk, bir yandan yalnızlık.
Tamam ağlama Fatma abla.
Ben ağlamayayım da kim ağlasın ha? Baksana insanlara. Ne kadar mutlular. Hepsinin yüzü gülüyor. Ya ben? Bir gün olsun yüzüm gülmedi yeminle.
Fatma abla ağlama ama artık. Ne olur sil şu gözlerinin yaşını. Bak çok stres yaşıyorsun zaten. Bebeğe de bir zarar olacak. Hadi. Her şeyin bir çaresi bulunur. Her şeyin. Tamam mı? Merak etme sen.
Öyle mi diyor? İnşallah.